Nereye geldiğimizi biliyorsunuz değil mi? Evet. Tam olarak neresi? Vivali. Vivali'ye geliyoruz. Bilginize hepinizi bekleriz, hepinizi bekliyoruz derken tabii maalesef burada çok uzaklarda olanlar gelemeyecek. Ama sürpriz yapanlar olacak. Bakalım biz ne sürprizlerle karşılaşacağız. Yani nasıl sürprizlerle karşılaşacağız daha doğrusu ya. Vallahi birden heyecan yaptım. Kusura bakmayın. E tabii sonuçta sizlerle görüşeceğiz. Sizlerle görüşeceğimiz için heyecanlıyız. Burası şu an çok çok bir sessizlik. Bir biz kaldık. Selamlar ve sevgiler.
Lütfen dikkat.
Selam.
Son çağrı.
Pegasus Hava Yolları
P C üç yüz on seferi yolcularının üç yüz beş A nolu çıkış kapısı.
Batum.
Ve sevgiler.
Last call. Passengers booked on
Pegasus Airlines
flight number P C three one zero two
Nasıl geldi?
Batumi.
A.
Nereye? Önce tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum, bildiriyorum. İki gün sonra Fransa Paris'teyiz. Sarı Lisa sahnesinde yer alacağız. yirmi dört Mayıs'ta da Stuttgart Vivali'deyiz. Haberiniz olsun, bilginize. Evet, Kütahya'dan selamlar ve sevgiler. Sağ ol, teşekkür ederim. Kıbrıs'a da geleceğiz inşallah bir gün. Yeni şarkı var mı? Evet, var. Ne zaman çıkacak? Sanırım Kurban Bayramı zamanları olabilir.
Lütfen dikkat. Son çağrı.
Pegasus Hava Yolları
Hemen o günü değil ama birkaç gün sonrasında
C üç yüz kırk üç
Priştina.
hazır olacak arkadaşlar.
seferi yolcularının iki yüz üç A nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur.
Evet. Buradan selamlar ve sevgiler. Oo, bak ne görmüşüm.
Attention please. Last call.
Velo Tommy. Velo ve Tommy bize
Passengers booked
Pegasus Airlines
tatlı hediye göndermiş.
flight number P C three four three two
Eylem, Emine Coşkun, Gülseren, Şura, Emine,
Priştina.
are kindly invited board at gate number two zero three A.
K K, Özge. Buradan öpücükler, sevgiler. Sivas'a da buradan selamlar ve sevgiler. Of şekerim benim, seni kıtlarım yerim. Evet, burası çok kalabalık değil bakın. Kimse yok. Bir biz varız. Şimdilik bakalım neler olacak.
Şöyle bir değişiklik yapalım. Bakalım.
Çok teşekkür ederim. Bir de V I P aldım.
Olur mu? Aa, gerçekten mi?
Özellikle V I P aldım.
Ne güzel. Ne güzel ama belki bakarsın konser öncesi de görüşebiliriz.
Evet.
Güzel bir fotoğraf. Çünkü ben konser, çünkü konserden sonra
Ya. Allah'ım Allah'ım.
Pegasus
patlıcan gibi oluyorum ya. Terliyorum böyle, saçlar karışık, barışık.
Batum.
Sonra sen abini beğenmezsin.
Ay, inşallah.
beş A no.
<laughs>
<laughs> Bekliyorum, sabırsızlıkla bekliyorum. İki gün kaldı. İki gün kaldı.
Attention.
Ama bekliyorum.
İnşallah. Arkadaşlar bizim Esra'yla bir fotoğrafımız var.
Pegasus Airlines flight number C two one zero two Batumi
Yıllar önce çekilmiştik. O zaman çocuktu diyebilirim değil mi? Çocuktun o zamanlar.
Ay, o zaman tabii çocuktum İsmail.
Evet. Vallahi şimdi büyüdü.
three zero five eight.
Ben de ama bu sen büyüdükten sonra ben hiç seni görmedim.
Ama maalesef artık iki gün sonra nasip. <laughs>
Aynen öyle. Ama eminim ki hala öyle tatlısındır. Biz şöyle bir yan yana güzel bir fotoğrafımız oldu.
Çok çok teşekkür ederim. Fotoğrafımda nasılsam gerçekte de öyleyim.
Evet, ne güzel. En güzeli. Ben de öyleyim. <laughs>
Sen zaten yakışıklısın. Diyecek hiçbir şey yok.
Ya, e, bunu duymak için söyledim dermişim. Şaka şaka. Teşekkür ederim.
<laughs>
Çok sağ olasın. Eksik olma.
Bak e, İsmail kardeşimin sana selamı var. Hani e, demiştim ya kardeşimden uzağım diye.
Evet.
Kardeşim e, çıktı şu an yanımızda yani.
Aleykümselam. Benden de selam söyle. Sevgiler buradan. Tüm aileye.
İzzet, adı İzzet söyler misin abi, bizi duyuyor şu an.
İzzet kardeşime buradan selamlar ve sevgiler.
Aa, İsmail bir şey söyleyecek sana, olur mu?
Tamam. Yalnız ben sana bir şey söyleyeceğim Esra vermeden önce.
Evet.
Ee, yanlış bilgi olmasın. Sen iki gün sonra dedin de iki gün sonra biz Fransa'dayız, Paris'te.
E ben de Paris'e geliyorum zaten.
Ha, ben sen Stuttgart'a geliyorsun zannettim.
No, no, no. No, no, moi je suis française İsmail.
No, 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 no. No, no, bonjour, je rappelle.
<laughs>
Hier France, Paris. Geliyoruz. Haberiniz olsun. <laughs>
No, no. Oraya geliyorum.
Aynen güzel. O zaman Fransızca söyle. Seni Paris'te bekliyoruz ya İsmail abi.
Abi. Abi biz e, şey İsmail.
Evet.
İki dakika bak, sana birini göstereceğim. Müsaaden var mı?
Hı hı. Oo, ben de buradan selam veriyorum. Meğer telefonmuş. Aa, görüntülü arıyorsun.
İzzet selam söyle ablam.
İzzet'in, İzzet,
Lütfen son çağrı.
İzzet, bu fotoğraf mı video mu?
Pegasus
Ya, video video.
Ya yerinde hiç kımıldamıyor ya. Ben fotoğraf zannettim.
Batum seferi yolcuları yüz beş A
No, no video.
Vallahi ya fotoğraf bu ya.
nolu çıkış kapısından.
Yok değil ablam, kıpırdasana İzzet.
Ya bari bir şey.
Attention.
Bir ses ver, ses ver ablam, görüntüdesin. Tam live.
Pegasus Airlines flight number
Esra, abin mi kardeşin mi?
No, uçan o küçük kardeş.
Ha, küçük kardeşin.
three one zero two Batumi.
İyi, güzel, buradan selamlar olsun, sevgiler.
Kindly in board gate three zero five eight.
Ya o şimdi şu an var ya, ben de fotoğraf falan filan zannettim. Aynı fotoğraftaki gibi duruyor. O da fotoğrafta falan değil mi?
<laughs> No, fotoğraf değil.
E, hazır bir Çekmişken kendini bir göster ya da sürpriz olsun bizim için. Ha Esra?
Efendim?
Kendini bir göster bir bakalım.
No, şu an makyajı değilim.
O zaman kendini Fran- e, şeye konsere saklıyorsun.
Göstermeyeceğim. Aa, evet. V I P bölümünde karşında oturacağım.
Tamam o zaman süper. Ne güzel. Aa, oturmalı mı? Ben ayakta zannettim.
Efendim?
Ben oturmalı mı? Ben ayakta zannettim.
No, oturmalı, bizim V I P masamız özel.
He, anladım. Güzel güzel. Hadi o zaman.
Ayakta almam, oturarak izleyeceğim seni.
Ne güzel ne güzel. Ay, ama şimdi ya, ay, e, gaza basman lazım, eyleme lazım, kalkman lazım.
<laughs>
Ben şimdi bas gaza diyeceğim. Esra orada oturacak.
Mümkün değil, oturamam.
İstersen bir sandalye şey getirelim.
<laughs>
Bir yatak böyle hani uzanarak şöyle bir, bir de bak bir şey Esra uyumuş.
O hava daha da güzel olur.
<laughs>
<laughs>
Tamam, güzel güzel. Peki o zaman Esra, bekliyoruz seni. Tamam mı? Kendine çok çok iyi bak.
Ah oui, oui, ben e, kesinlikle yani geliyorum.
Tamam. Okey ama oynayacağız. Oturmak yok.
Ah oui, kesin, kesin.
Okey.
Kurtlarımızı dökeceğiz.
Öptüm seni. Kendine çok çok iyi bak.
Ben de çok, çok öpüyorum İsmail. Görüşmek üzere iki gün sonra.
Sağ ol. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Bye bye.
Son çağrı.
Evet arkadaşlar.
Pegasus Hava Yolları P üç yüz kırk üç
Esra'ya çok çok teşekkür ederiz. İki gün sonra inşallah görüşmek nasip olur.
Prishtina.
seferi yolcu iki yüz üç A nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur.
Evet arkadaşlar. Bu arada evet e, Fatoş Seymen bize tatlı hediye göndermiş.
Attention please.
Gizem göndermiş.
Last call. Passengers.
Thank you very much arkadaşlar.
Pegasus Airlines.
Bizim yavaş yavaş sıra gelmek üzere.
Flight number P C three four three two
Biz yine görüşürüz. Yine haberleşiriz.
Prishtina.
are kindly invited to board at gate number two zero three A.
Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz, kucaklanıyorsunuz, öpülüyorsunuz. I love you. Bye bye.